Edirne Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada şunlara yer verildi. Edirne şehir merkezinde devam eden yüksek hızlı tren çalışmaları nedeniyle Tunca Köprüsü üzerinden Karaağaç istikametine gidiş geliş altı, yedi, sekiz, dokuz, on Mart iki bin yirmi üç tarihlerinde beş gün süreyle araç ve yaya trafiğine kapatılacaktır. Yapılacak çalışmada Lozan Caddesi, Saraçlar Caddesi, Köprübaşı Caddesi, Alemdar Sokak kesişiminde yer alan tren yolu üst geçidi tamamıyla yıkılacak olup yıkım ve sonrasında hafriyat kaldırma işleminin altı Mart iki bin yirmi üç tarihi saat onda başlayıp on Mart iki bin yirmi üç tarihinde bitirilmesi planlanmaktadır. Yıkım ve hafriyat kaldırma işlemi sonrasında yol temizlenerek yaya ve araç trafiğine açılacaktır. Bu sebeple şehir merkezinden Karaağaç istikametine, Karaağaç Mahallesi'nden de şehir merkezine gidecek vatandaşlarımızın Doktor Mehmet Müezzinoğlu Köprüsü'nü kullanmaları, iki köprü arasına gitmek durumunda bulunan iş yeri sahipleri, çalışanları, malzeme nakli yapacaklarla vatandaşlarımızınsa Gazimihal Köprü başından giderek Devlet Su İşleri Sosyal Tesisler yolu istikametini kullanmaları önemli rica olunur.